Herkese selamlar YouTube'un en bomba oyun severleri. Bugün sizlerle Contraband Police oynayacağız. Sanırım artık YouTube'u bırakıp polis olmanın vakti geldi. Siz de bu tarzda oyun videoları istiyorsanız aşağıdan videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Karikatka sınır geçişi. Acaristan 16.04.1981. Neredeyim ben ya?
Stapku wariszu, me do budu larko adru.
Gözlerim hafif açık. Uyan yoldaş. Birazdan varacağız. Nereye gidiyoruz yoldaş? Ha? <laughs> Aman diyeyim geyiğe vurma yoldaş. Elemanlar senin bu eski püskü delikte bir hafta bile daha hayatta kalamayacağına dair bir vodka sandığına bahse giriyorlar.
Eto wódka grudok. Eto nie ta przywadko lisz to niedzielka, ot chliba i dziura.
Ama komiser her nasılsa sana inanıyor.
Towarzysz komisar, wali was akato.
Dur. Siz bekleyin, kim kime koparıyor göreceğiz. En iyisi onun bütün emirlerine uy, yoksa sonun Roznikov gibi olacak.
Ilio pokończylisz Roznikow. A duri małaszy, wecz to Ilio Akristko.
Zavallı adam sadece biraz daha fazla kazanmak istemişti. Aa, kafamda bir şeyler canlandı, tamam. Sınır karakolu, tamam.
A da my trudisz.
Sınırdan kaçak geçişler falan filan. Tamam geldik şimdi komisere rapor et.
Nu, twą raporta aż warisz komisar.
Başarılar. Sağ ol canım, sana da başarılar.
Łopowdzia.
Sağ ol sağ ol. Ya, davay davay. Şöyle geçelim. Komiserim kapıyı açar mısınız? Amirim. Amirim. <laughs> Buranın ya insani giriş buradaymış. Aa yoldaş, seni bekliyorduk. Karikatka'daki Acaristan sınır karakoluna hoş geldin. Sağ ol sağ ol. Davay davay. Benim adım komiser Andreyev ve ne yapmam gerektiğini sana açıklayacağım. Ofise git ve görev dosyanı al. Emredersin komutanım. Yok komiserim, pardon. Komutanım askerdeydi, bu komiserim. General Secretary, Genel Sekreter Igor Agarov. Agarov. Tamam, görev dosyamı aldım. Şimdi dosyayı aç ve görev kitabını kontrol et. Tablo açıyormuşum. Dosya denetim, ülkeye kabul kuralları, ziyaretçi ülkeler ve araç tipleri hakkında gerekli bilgileri içerir. Sınır kontrolü, görev el kitabı, belge kontrolü. Sınırı geçebilmek için şoförün belgeleri eksiksiz olmalıdır. Seçilen alanları algı pahasını otomatik olarak karşılaştırabilirsin. Tamam mı? Evrakları, hatalar ülkeye girişi imkansız kılar. Hataların inceleme raporu teknik olarak kötü durumda olması ülkeye girmemesi için neden değildir. Ha, aracın teknik olarak kötü durumda olması ülkeye girememesi için neden değildir diyor. Yani araba ne olursa olsun girer diyor içeri. Davay Igor. Bir sonraki şoför gelsin. Aa, sınırdan, sınır kapısındayım işte ya, tamam. Arabada kaçak göçek bir şeyler var mı? Pasaport tam mı? Belgeler tam mı? Ona bakacağız. Bunun tipi bozuk. Bunun kesin eksiktir. Acaristan'a girebilmek için sürücünün belgeleri geçerli olmalıdır. Ver bakayım. Ver bakayım. Yeniden polise mukavemetten vallahi bak ha, sinirlendirme beni. Gerçekten gücü elime alınca <laughs> korkunç bir insan oldum ben. Şimdi şoförün her iki dokümandaki bilgilerin doğruluğunu kontrol etmek için otomatik karşılaştırmacıyı kullan. Boguslav Vasiljev. Boguslav Vasiljev. Tamam. Tamam, şoförün belgeleri doğru. Tamam. Eşleşti. Bulunan bütün hataları inceleme raporuna işaretlemeyi unutma. Tüm uyuşmazlıkları işaretleyeceksin. Şoförü geri çevirmeden önce rapor üzerine en az bir hata işaretle veya giriş izni vereceksen raporu boş olarak bırak. Tamam. Son geçerlilik tarihi 28 Mayıs. Aha dur, buldum. Aha ya. Ne oldu? Eşleşmedi ha. Şunlar eşleşti.
Acaristanlıymış zaten. Bu yazmıyor. Şu tarihler eşleşmedi. Bak geçerlilik tarihi eşleşmedi. Bitiş tarihi eşleşmedi abi. Gönder bunu, gönder. Bu gitsin. Şimdi karar ver. İçeri girmesine izin vermeli misin? Yo. Git buradan. Alın bunu. Komiserim, amirim bunu içeri alabilir miyiz? İnceleme bitti. Hepsi bu kadar. Reddedildi. Denied. Hadi bakayım. Ay, küfür ettin sen. Bak bana küfür etmiş olabilirsin. Yol al. U çek şuradan, göreceğim. Göreceğim, U çektiğini göreceğim. Göreceğim, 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 göreceğim. Hadi git. Hadi git. Hadi. Yallah. Ensenin tıraşını görelim. Hadi bakayım. Hayır, hayır, hayır. Bu iyi bir karar değildi. Kontrol için bir sonraki sunucusu. Nasıl iyi bir karar değildi ya? Hayda o eleman temizdi diyor. <laughs> Niye böyle oldu abi? Ben neyde hata yaptım ya? Bitiş tarihi. Bu alan pasaport, giriş izni ve nüfus cüzdanına görünüp takvimiyle karşılaştır ve belgelerin süresinin dolup dolmadığını kontrol et. Allah Allah. Niye böyle oldu ya? Gel bakayım ya. Senin adın Algirtas Oralaz... Ne ya bu? Algirtas Orazaliev. Bakayım buraya. Algirdas. Bak burada Das yazıyor. Burada Tas yazıyor. Orazaliev doğru. Eşleşmedi. Geç. Geç geç. Geç geç. Ad soyad olmadı. Bitiş tarihine niye bakmıyor ya? Abi bitiş tarihi. Ha şöyle tıklayarak. He, eşleşti. Şu. Eşleşmedi. Aha, pasaport numarasına bak. Pasaport numarası. Eşleşti. Şundan bakayım. Aynısı ya bu. Ama bu yok. Biz buna izin veremeyiz. Bak şimdi neden izin veremeyiz? Çünkü ad soyad yanlış. Bitiş tarihi geçmiş. Ense tıraşını görelim. Reddedildi. Giremezsin. Hadi göreyim. Recep İvedik arabanla gelmişsin zaten. <laughs> Hadi hadi bakalım Recep. Hadi hadi bay bay. Hadi başka kapıya hadi. Gerekçeli red. Kusursuz inceleme. Tamam doğru yapmışız. Gel bakayım, gel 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 gel. Gel buraya. Gel buraya, gel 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 gel. Polisim, sert olmam lazım biraz. Çek şuraya. Ha, ehliyet ruhsat lütfen. Ha konuşma. Ben senden konuştum mu? Ben sana bir şey dedim mi? Demedim. Buyurun, umarım her şey yolundadır. Bakacağız. Tamam, tip okey. Harun. Ana Türk müsün sen? Harun Abasi. Harun Abasi yanık olsaydın tam olur. Pasaport no'lar. Eşleşiyor mu? Eşleşti. Şununla basıyorum. Eşleşti. Tamam ya, bu adam okey. Ben bu adamın okey olduğunu düşünmekteyim. İlk geçen sen olacaksın bak. Ülkeye ilk girebilen <laughs> sensin artık. Onaylandın. Buyurun efendim, ülkemize hoş geldiniz. Agara gara. Hadi bye. Böyle flash tutayım sana. Hadi git bakayım. Welcome to Acaristan. Doğru. Kusursuz inceleme. Tamam. Hoş geldiniz beyefendi. Gözlükleriniz ve şapkanız beni oldukça şüphelendirdi. Bakayım. Önce bir tipine bakalım. Şimdi burada sakal var gibi ama bu biraz daha yaşlı gibi. Bak bak, beyaz beyaz şuralarda bir şey var. Burada biraz daha genç gibi. Bir bilemedim bak. Bu ilkten benim bir gözüm ısırdı zaten. Abi otomatik niye yapamıyorum? Abliz Bulut. Abliz Bulut, tamam ben kendim yapacağım demek ki. 5P96, 5P96, X32C, X32C. Tamam her şeyi ben kendim yaparım zaten. Tamam, geçerlilik tarihi 26 Şubat, Ocak, Şubat, Nisan. Doğum tarihi 19 Mart, Ocak, Şubat, Mart, Nisan. Son geçerliliği bitmiş bunun. Bu Şubat'ta, Ocak, Şubat, Mart, Biz ama şu an Nisan'dayız. Kusura bakma canım, seni alamam. Fotoğraftan da ayrıca bir şüphelerim var. Hadi bakalım. Buyurun beyefendi, sizin incelemeniz bitti. Reddedildiniz. Teşekkürler. <laughs> Neden ya? Git aynaya bak, nedenini anlarsın. Aa, bunu da mı açabiliyormuşum? Ana, adamın bagajını açabiliyormuşum. Hadi doğru karar gelsin lütfen. Hadi doğru karar. Doğru karar. Aa, doğru karar işte bu. Şu sağ üstte rütbem var. O ne sizce? Ne başı oldum ben? Binbaşı oldum mu? Şimdi hak ettiğin dinlemen için evine gidebilirsin. Evim nerede? Ayda ben burada mı kalıyorum ya? Şurada bir işaret var. Karikatka'daki sınır polisi komutanı Nikolay Roznikov. Hükümet karşıtı hareket bulunan kanlı yumruk teröristleriyle işbirliği yapmakla suçlandı ve vatana ihanetten 10 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Savcılık Acaristan polisine rüşvetle ilgili soruşturma başlattı. Roznikov ile işbirliği yapan diğer 6 kişi sorgulanıyor. Sorgulansın arkadaşım, ben işini düzgün yapan bir polisim yani. Tamam, bugün dinlenelim. Belgeleri karşılaştırmak için gereken algı düzeyini kazandırır. Ha, yo, bu otomatik algı oradan mı gelecek acaba? Arttırmak için evini yükselt. O evi yükseltme de var, tamam, güzel. Eğer siz de şu ana kadar oyunu izlerken eğlendiğinizi düşünüyorsanız hemen bir likelayın ki yeni bölüm gelsin. Geçerli kontrol, geçersiz kontrol, mal mülk bakımı derken o işçilerin maaşı mı? Abi işçilerin maaşını ben niye veriyorum ya? Ben şuncacık bir çalışanım, ben niye maaş veriyorum ya? Merhaba yoldaş, ben Juri Petrov, ben komiser yardımcısıyım ve eğitimimizin ikinci gününde sizlere bilgiler vereceğim. Bir şey diyeceğim arkadaşım, ben polislerin maaşını veriyorsam ben ne oluyorum? Demek ki komiser ben oluyorum. Yani mantıken öyle olmam lazım yani. Abi hem maaşınızı benden alıyorsunuz hem de bana emirler dağıtıyorsunuz ya. Son zamanlarda Oberankov çetesinin kaçaklarını artmakta olan aktivitelerini gözlemledik. Neyse ki istihbarat servisimiz şu an bu konuyla ilgileniyor ve sizi düzenli olarak gerekli bilgileri sağlayacaktır. İlk olarak bilgilendirme panosuna bakalım. Bakalım, bakıyorum. Her bir not belirli bir kaçakçı hakkında. Dün sınır kontrolünde durmayan bir sürücünün sınırı geçmeye çalışacağından şüpheleniyoruz. Kısmi plaka numarası UEQ. Oberankov çetesi içinde bulunan muhbirlerimizden biri başka bir kaçak mal sevkiyat hakkında değerli bilgiler elde etti. Sürücünün yaşı 44. Tamam, benden kaçmaz. Araba bela model mi ya? Abi hiç mi güzel bir lüks araba gelmez? Bir Lamborghini, Lamborghini bir şey gelsin ya. Allah Allah. Görünüşe göre bir şüphelimiz var. Kabini aramak için araçtan inmesini sağla. Nasıl? Bunun biz şüpheli olduğunu nereden anladık ya? Plakadan mı anladık? Aynen UEQ. Kısmi plaka UEQ aynen. İn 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 in. İn aşağı. Kaçak mallar sakladığı gizli yerleri yılan simgesiyle işaretliyorlar. Aha. Yat şuraya. Yılan sembolü UV ışığı altında görülebiliyor. Tamam. F'den el feneri. UV. Aha. Aç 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 aç. Buldum işte. Şimdi kaçak mal çıkarabilmek aletlere ihtiyacımız olacak. Mesela masadan bıçağı al. Hayda adama bak ya. Bıçağı takayım mı sana? Şöyle bir vursam şuna ne olur?
Ana adam öldürdük lan. <laughs> Adam öldü. Niye öyle oldu? Ben vurmaz gibi düşünüyordum ya. Baştan alabilir miyiz lütfen? Lütfen baştan alalım. Lütfen lütfen. Baştan baştan. Hayır hayır hayır, öldürmedim öldürmedim. Seninle işimiz var bizim, gel. Senin ben niye öldürdüysem zaten anlamadım ki ya. İn, seri olalım. Seri olalım. Lütfen in arabadan. İn arabadan. İn arabadan. UEQ. Tamam sen UEQ'sun. Hemen bak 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 bak. Hemen bulurum hemen bulurum. Hemen bulurum. Bak bak buldum. Bak bakalım buralarda var mı? Buralarda yok. Ya bir saniye arkadaşım. Bir şey diyeceğim, sen neye yarıyorsun tam olarak? Sen neye yarıyorsun? Tam olarak neye yarıyorsun yani mesela? Giderler benden. Sen öyle otur anca beni izle. Koltuk döşemeyi bir keselim. Keselim. Şş, bağırma şş, bağırma. Bağırma bağırma. Vallahi bak sinirlerimi bozma beni. Bağırma sana. Tamam. Oh. Kaçak mallar çıktı. Hadi bakayım. Şş, gel sen. Sana saplayayım mı şimdi bunu? Bir de bağırıyorum boş boş. Kaputun altına bakalım. Burada el fenerinden çok dikkatli gözler daha işe yarar. Hemen bakalım. Aha. Vallahi gördük. Harika, sanırsam hepsi bu kadar. Tamam. Bunu artık tutuklayabilirsin. Hadi bakalım. Seni tutuklandın dostum. Geçmiş olsun dostum. Konuşma artık. Allah Allah, hem mal getiriyorsun içeri hem de konuşuyorsun ya. Nezarethane. Çalışma kampına nakliye bekleyen suçlular burada tutulmakta. Maksimum miktarda yere sahip olmak için hapishaneyi iyileştir. Hapishaneyi iyileştir. Gelenlerin kontrollerini yap. Bir de polislerin parasını ver. Ben neciyim ya? Kaçma girişimlerine engel olmak için işe bir gardiyan al. Oo, paralar gitti ya. Vallahi çok iyi. Tutukları polis arabasında bırakmak onların kaçmalarına neden olacak. Tamam. Daha sen içeri yeni girdin. Ne ara çizdin bunları ya? Şurada kafayı koyduğum gibi. Ha, buna mı koyacağım? Aletleri, silahlarını ele geçiren kaçak malları ve alışveriş yapılacak malları buraya bırakabilirsin. Daha fazla nesne bırakabilmek için depoyu iyileştir. Yine paralar bana şey oldu. Seçilen nesnelerin ekipmanı ya da polis arabasına doğrudan taşıyabilirsin. Nesneleri pencereler arasında hızlı taşınması. Envanter depo. Bunu al. Bunu al. Bunu al. Bunu da al. Bunlar bir dursun bakalım. Taşıttan geriye kalanları kurtulmak için içeri git ve memur Maksimov'a sor. Maximov. İnceleme belgesini temizle. Temizle git. Hadi git. Temizle. İyi tamam, bunlar var. Abi ben şununla ne yapacağım ya? Artık diğer araçları incelemeye dönersin. Bununla ne yapacağım? Adamı mı dürteceğim ya? Sen de yoruluyorsun ya. Vallahi tuşa bas yani. Vallahi çok yoruluyorsun. Gerçi o da o otomatik açılıyor. Ben açıyorum zaten. Sen ne işe yarıyorsun anlamadım. Güzel araban varmış. Renkli, hayatı seviyorsun. Peace modunda takılıyorsun öyle mi? Aracına geriden tutuklan dostum, boş ver. Tamam. Dur önce bir şey yapalım. Şuralara tutalım. Şuralara, şuralara.
Buralarda bir şeyler yok. Buralara bakalım. Şunu aç. Ben açayım daha doğrusu. Buralarda bir şey var mı? Bu ne ya? Ha, buradan da mı kapı var? Aa, ne güzel arabaymış. Tamam. Ay ben kilitli kaldım. Hah tamam. Bir an korktum. <laughs> Bir an beni kaçıracaklar sandım ya. Bak kafana değdireyim mi şöyle? Bak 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 bak. Oh bili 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 bili. Evrakları ver canım. Al şunu ama bana geri vermen gerekli. Oğlum bak benimle ters ters konuşma bak. Monitörden girdiğim gibi gırtlağına sarılırım ha. Doğum tarihi kaç? 41. Kaç yaş etti? 41, 51, 60, 80, 40 yaş etti. Buradaki kaçtı? 44. Tamam bu değil. Sen şüpheli değilsin o zaman. Sana normal prosedürden gideceğiz. Pasaport no'larımızı bir kontrol edelim. Eşleşmedi. Geçmiş olsun canım benim. Son geçerlilik tarihi eşleşmedi canım benim. Fotoğrafa da bakıyorum. Böyle bir çirkin bir adam. Yo hayda, fotoğraf da eşleşmiyor. Bak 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 tipe bak. Top sakala bak, surata bak. Böyle yan sakal var burada. Fotoğraf da eşleşmedi. Aracına geri dön. Aracına geri dön. Aa, dürtüyorum bak. Aa, dürtüyorum. İnceleme bitti. Sen reddedildin. Acaba neden reddedildin seni gidi pis dolancı? Büyük hata yapıyorum ha. Oğlum, arabanı çizerim lan. Ne halt yiyorsun? Yo. Hiç halt yemiyorum. Ya kusursuz. Ya ne oldu? Bir de diyor ki hata yapıyorsun diyor. Ha, gel sen hata yapma o zaman. Sen de çok mafya vari bir araba havası alıyorsun. Elimde baltayla. Vallahi mafya arabası gibi de güzel bir araba ya bu. Sen bir aşağı in lütfen, araçtan çık. Tabii ki çıkıyorum. Çok kibarsın bak. Bana kibar olursan ben de sana kibar olurum. Bu arada bu araba GTA'da vardı galiba. Yani şöyle bir arkası olan araba hatırlıyorum GTA 5'te. Şöyle bir bakalım. Lütfen döşemeye dikkat et. Ya lütfen dedin, ederim. Bakayım şöyle. Tamam ya, bir şey yok. Buralarda falan motor güzel. Ultraviyole ışığımızla. Buralarda bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Tamam. Şimdi sizin evraklarınızı bir alalım. Buyurun lütfen. Bir sıkıntı olmaması gerek. <laughs> Ya sen böyle kibar olursan sıkıntı olmaz. Ramil. Tamam ha, uyuduğumuz zaman bu artıyor. Otomatik yapabiliyoruz. Yoksa gözümüzle yapacağız. Eşleşti. Son geçerlilik tarihi. Eşleşti. Tip kalpak gözlük. Kalpak gözlük. Abicim hatta kapını da ben açayım. Çok kibarsın çünkü. Aşırı kibarsın. Hadi kapını da kapattım. İyi günler. İncelemeniz bitti. Ülkemize girişiniz onaylandı. Ülkemize hoş geldiniz. Hadi bakalım, hadi ittiriyorum. Sen böyle buradan git hadi. Hadi kaptır git. Ben şöyle çıkamıyor muyum ya? Ben bir çıkabilir miyim? Ülkemi gezmek isterim. Ay çıkmak isterim. Şuralarda ne var? Mesela gidip şu arabayı çevirebiliyor muyum? Ha yok, çok gidince karakol bölgesine ayrılmak için tüm yeni gelenlere servis ver. Ha yok, ayrılamadık, tamam. Bizi geri ışınladı. Kesin bu yaş 44. Gelse at senin tipinden belli, sen var ya çok pis bir insansın ya. Çık araçtan. Bir yaşına bakayım. Bir belgelerini ver. Yaş kaç? 36, 46, 56, 66, 76, 77, 78, 79, 80, 80. Bu 45 yaşında. Tamam olmadı. Sen şüpheli değilsin. Ultraviyole yapalım. Buralarda. Aa, torku da var.
Bakayım. Tamam, bir şey yok torpidoda. Farı açalım. Abi far açma hiçbir şey yaramıyor ama açasım geliyor her seferinde. Aa, bak sen. Bak sen şuna. Yok ya. Burada bir şey bulamazsın. Ne oldu? Bak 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 bak. Ama sigaralara bak bak bak. Milleti zehirleyeceksin değil mi? Birkaç tane al, bu kasayı al ve uza, tamam mı? Sen ne demeye getiriyorsun? Ondan ve şundan birkaç tane sen ne demeye getiriyorsun ya? Şşş. Hey, kaç para bu? Kaç para olduğunu anlamıyorum. Oğlum bak, indir o parayı. Ben düzgün bir polisim. İşimi düzgün yaparım. Bana bir daha böyle saçma sapan para teklifleriyle gelme. 1 milyon doları koy önüme, o zaman hallederiz. <laughs> Ama böyle 3-5. Aha! Orada da var. 3-5 parayla beni satın alamazsın canım. %100 vardır. Da çıkamıyoruz ki. Aa dur, gördüm. Maşallah her yere de sokuşturmuşsunuz yani beyefendiciğim. Seni o zaman direkt tutukluyorum yani. Yani direkt tutukluyorum. Bence hiç incelemeye gerek yok. Bütün kaçaklıklar bunda zaten. Kapatalım. Siz artık bak, arkadaş getirdim sana. Artık sıkılmazsın değil mi? Ah diyor. Ne konuşacağım bununla? Boş ver. Buna ne konuşacağım? Boş ver. Konuşmuyorum, vazgeçtim. Sıkıntı yok, birkaç plan. Nasıl? Bir şey mi dedin? Bir şey mi dendi? Burada bir şey mi dendi? Gardiyan almamız lazım bizim ya. Kapıyı kapat. Kitlesek mi kapıyı? Kapıyı kilitleyebiliyoruz mu? Kitleyemiyoruz. Şu depoya şunları bırakalım. Tamam. Vallahi adamlar kaçarsa bak. Bak pis olur. Fena yaparım. İnceleme bölgesini temizle. Canım benim. Bugünlük bu kadar. Sonunda dinlenebilirsin. Yarın komiser sana yeni bir görev atlayacak. Ha, komiser bana emir versin ama paraları ben vereyim. Ya ne hala ya vallahi ne güzel ülke. Voh, çok güzel sistem kurmuşsunuz. Gün 2 günlük masraf 135 dolarım gitti. 310 dolar kazanmışım. Güzel güzel. İşçilerin maaşı ben her gün 75 dolar veriyorum. Ha öyle mi? Karakolda biraz yarışmamız gerekiyor. Bu yüzden bugün gezintiye çıkıyorsun. Oo ne gezintisi ya? Görevin tutukluları çalışma kamplarına götürmek ve alıkonulan kaçak malları polis üstüne ulaştırmak. İşinde gerekli ilk olarak yaramaz çocuklarla uğraşalım. Zaten ilgili tutun tüm tutukluları polis aracına taşıyor. Abi hiç okuyamıyorum bu arada ya. Bu konuşuyor çünkü kafam karışıyor benim orada. Gel. Polis arabasına naklet. Vay ne güzel nakil olduğumuz öyle. Kaçak malları topla. Tamam topla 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 topla. Tamam topladım. Ve bagajı aç sonra. Polis arabasına yaklaş ve bagajı aç. Sonra bagajı bölümü denetmek için kaçak malları doğrudan stoktan taşı. Tamam, depodan aktar. Aa, bunlar kesin kaçar bak burada. Ben sana söyleyeyim. Ha, sen gerçi başındasındır inşallah. Burada kendi polis arabalarını bulacaksın. Seçilen aracın hızlanması veya tamir edilmesi için araba tamircisiyle konuş. Tamam. Buraya mı koyuyorum? Denetle. Heh, tamam. Gitmeye hazır görünüyorsun. Araca gir. Oo, araba da sürüyorum. Heh, bunlar burada, mallar burada. Tamam. Güzel sürelim. Ben çok iyi araba sürerim bu arada ya. Vallahi bir sürerim ki şimdi. Çalışma kampı. Tutukluları orada bırakacaksın. Varış noktanı görmek için haritayı kontrol et. Tabla. Ha, harita şu. Oo, ben buyum. Buraya mı gideceğim? Nasıl gideceğim ya? Nasıl bir yol ya? Bu elimde bıçakla. Motoru çalıştır. Şimdi buradaki yol sağa dönüyor. Tamam.
Abi şu teybi kapatır mıyız ya? Kapat lütfen. Ay dur. Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu? Sağ sağ. Sağ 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 sağ. Aa çarpma bana, sakın çarpma. Abi bir de araç sağlığı falan var burada ya. Tamam hep sağ. Sıkıntı yok, bir kaçış planım var. Ha aynen ya. Aynen aynen kaçarsın. Dün de kaçıyordunuz zaten. Ne oldu? Dikkatli olalım arkadaşlar. Farları açalım. Ay <clears throat> çarpacaktım az daha. Aa, sakin. Oo, aha. Abi bu bence kaçış planı. Bunun kankaları arabayı böyle durdurdular. Ne yapacağız? Bagajdan baltayı al ve engelden kurtul. Oo bir vallahi ormancı olmadığımız kalmıştı ya. Polis mi oğlum ben, görmüyor musun? Elimde de bıçak var. Sana hiç korkunç gelmiyor muyum şu an? Aa vallahi da baltam benim yanımda zaten. Şu an oluyor mu? Oo takır takır şey yapıyorum ya. Savaşçı gibi dalıyorum şu an. Yolumuz uzun. Binelim. Kapımı kapat. Yavaş yavaş gidiyorum. Sakin sakin. Şuradan girecek miyim? Çalışma kampı. Aha. Kari Katka Labor Camp. Abi şöyle çizmeden girebileceğiz mi ya? Kaçakçılar çalışsın lütfen. Sağ ol canım, kolay gelsin. Sağ. Ay çarptım. <laughs> Kolay gelsin. Sağ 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 sağ. Davay.
Перевозку всем закрутников нажный пошли ku maszynu.
Davay. Gönder. Mahkumları al. Her zaman iş yapacak yeni birilerine ihtiyacımız var. Tamam. Şimdi malları nereye götürüyor? Vlad'ın mağazasını ziyaret et. Unutma, aletler olmadan kaçak malı bulamazsın. Şuradan ileriden ikinci sol. Tamam. Ahı gitmiş vahı kalmış. Aç kapıyı. Hadi kolay gelsin. Sağ yine gelirim ben. Geldik. Vlad'ın aletleri. Vlad'cığım kolay gelsin. Bu arada benim günlük hayatta da tanıdığım bir Vlad var ya. <laughs> Vlad diye arkadaşım var benim ya. Şimdi aletleri almak için Vlad'ın mağazasını ziyaret et. Unutma, aletler olmadan kaçak malı bulamazsın. E bu mallar nerede?
O, eto was budra na siebie
Oo, demek yeni sınır komutanı sensin bakayım.
komandir ać gondra.
Benim adım Vladimir.
Menomiano Wladimir Nimczyk.
Oğlum benim gerçek hayatta tanıdığım Vladimir var ya.
Tato padrowniki Vlad.
Ne diyorsun sen? Bana Vlad derler. Aynen biz de ona Vlad diyoruz zaten.
A ja selu swego instrumentu, a różniki etoniczno naboi.
Güvenilir aletler, silahlar ve mühimmat satıyorum. Umarım Raznikov'dan daha iyi bir iş çıkarırsın.
Opta.
Ne, ben şimdi ne alayım? Gaz borusu var. <laughs> Gaz borusunu ne yapayım ben ya? Aa, silah var. Oha! AK-47. Silah var 700 510. Tapanca olur. El bombası mı? Ya ne yapacağım, adama el bombası atacak halimiz yok ya. Nasıl alacağız bunu? Ha, şuraya mı? Aldım mı? Aldım. Mühimmatı kaç bunun? 8'de 8. Tabanca mühimmatı. 2 3 4 abi 5. Yani polisin mermi olacak yani yanında. Son şunu da götürelim. Motoru çalıştır. Yolculuk nereye? Polis üssü. Tamam, oradan öyle, oradan sağ mezarlıktan sola sapacağız. Tamam.
Oh, polis üssümüzü de geldik. Tamam, girelim. Polisler. Siz de mi polissiniz? Ben de polisim ya valla. Ne kadar da büyük tesadüf. Nabokov ile konuş. Bütün malları teslim et. Nabokov, Nabokov. Şurada yürüyen biri vardı. Bu Nabokov mu? Yok. Değil ya. Ha, Nabokov ya vallahi keşke aralara saklansaymışsın ya. Hiç gelmeyeceksin sandım. Adım Nabokov. Ve bu deponun yöneticisiyim. Unutma, yasa dışı mallar sadece bana gelir. Kaçak olarak satmaya aklına bile geçirme. Zaten sen kimle konuştuğunu zannediyorsun ya? Ben bir rütbe alayım bak, ondan sonra herkes bana böyle selam verecek. Ayakta karşılayacaksın beni, tamam mı? Ben bir albay yarbay olayım gör. Teğmenmiş ya, <laughs> sen kimsin ya? Bütün kaçak malları naklet. Hadi. Bu teğmen. Ben neyim acaba? Ben as teğmen miyim? Üst teğmen miyim? Neyim ben? Çavuş mu er miyim? Neyim ben? Sınır karakoluma geri dönüyorum. Sizden sana da küstüm. Ben bir rütbe atlayayım, göstereceğim sana. Allah, insanın da kendi evi gibisi yok ya. Tebrikler, bugün iyi iş çıkardın gördüğün gibi. Tamam anladık. Aynen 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 arabadan. Oh be, insanın kendi istasyonu gibisi de yok ya. Vallahi evim gibi ya burası benim. Dördüncü günden de bir şeyler yapalım. Önümüzde sınırda geçecek yoğun bir gün bizi bekliyor. Tamam, farklı bir şey var mı? Ülkeye mal getiren sürücülerle ilgileneceksin. Oo, ülkeye mal getiriyorlar. Servislerimiz gerçek hayatı ne? Erkeği krallığından biri gelecekmiş. Konşimento. 19 Nisan 1981 tarihinden itibaren Ulaştırma Bakanlığı. Ya bir konuşma, bir dur. Her sürücü geçerli taşıma belgesi olmalı. Tamam. İlk olarak ona belgeleri sor. Tamam, bir sus. Akaristan topraklarında mal taşımacılığına ilişkin yönetmeni değiştirmiştir. Yük taşıyan olan her sürücü geçerli bir konşimentoya sahip olması gerekmektedir. Belgelerdeki herhangi bir tutarsızlık girişin reddedilmesiyle sonuçlanmalıdır. Tamam. Belgelerin konşimenton nerede? Abi kafama uzattın ya. <laughs> Biraz aşağı uzat. Konşimentosu mu var bunun? Ne yapacağım ben buna? Yük taşı, tamam, taşıma belgesi, ilk olarak ona belgeyi sordum işte. Buzdolabı falan filan. Şunlara bir bakayım. Okey. Pasaport mu? Okey. Geçerlik. Okey. Son geçerlik. Okey. Tamam. Şimdi ay dur, konşimentosuna bakın. Neyine bakacağım? Bir belgeye gerçek yük durumuyla karşılaştırmanın en iyi yolu yük defterini kullanmaktır. Masadan al. Yük defteri ne ya? Tamam. C ile açıyorum. Şimdi bu araçtan gelen tüm yükü saymak için defterini kullan. LMB'ye basılı tut. Notları görmek için RMB'ye bas. Aç bakayım şunu.
Gazlı ocak. 2, 3, 4, 5, 4. Dur. Dur. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane çimento. Bir tane fırın. Sabun var. Klozet var. 2 de dolap var. Harika. Şimdi kolaylıkla defterin yük dokümanıyla karşılaştırılabilirsin. Hangi tuşla karşılaştırıyorum? Gazlı ocak 3. Gazlı ocak 5. Burada 3 var. Çimento 10. Çimento 10. Gazlı ocak 3. Abi gazlı ocak 3. Gazlı ocak 5. Bu yanlış. Buzdolabı 2. Buzdolabı 4. Yanlış. Doğru. Radyoaktif madde. Tamam, bir tane mi bu? Şunu kapat. 1. Sabun. 1. Klozet. Bu 1 diyor. Burada klozet kaç tane? 1. Bunlar yanlış. Olmadı. Konşimento yanlış. Doğru saydığımı düşünüyorum çünkü. Konşimento sıkıntılı bunun. Hadi bye. Hepsi bu kadar. Reddedildin. İnşallah doğru vermişizdir ya. Bay bay. Yürü git buradan. Yürü git. Kendi ülkene geri git. Göreceğim gittiğini göreceğim. Dur şunu şöyle tekerine. Yok, teker patlamadı. Doğru oldu mu? Oo doğru, güzel. Tamam, bu da son aracımız olsun. Artık polisliğin de yorucu oldu yani. Dediğim gibi eğlendiyseniz hemen like yapıştırın ki bir sonraki bölüm gelsin. Yük defterini seç ve her bir yük nesnesiyle etkileşime gir. Yükü açıp boşaltmak için E tuşuna bas. C ile yük defterini aç. Yükü boşalt, boşalt, boşalt. Ha, bu ne? Bütün yük masalarda ya hepsini sayabilirsin, şimdi kaçak mal arayabilirsin. Tamam, 4 tane bundan var. Bu ne? Salatalık varili. Kesin bunda bir şey var ya, bak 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 bak. Öyle bir şey yok. Şu sıkıntılı mı? Buna F ile mi bakayım? Neyle mi bakayım? Aha, aa, yılan var. Oo, bu da yılanlı. Ana, bunda da yılan var. Tamam, ne yapayım? Patlatayım mı bunları? Bunu neyle açabilirim ben? Bunu açarım mı? Açarım ya. Aha, pislik seni be. Pis adam. Kaçakçıyı tutuklayacağım, dur. Öyle oturuyorsun ha Adanalıyım. Hadi bakalım. Lütfen araçtan çıkın. Bir şey diyeceğim size, bir gelir misiniz? Bir gel bakalım. Bir arkanı dön. Ben seni bir tutukladım ya. Ben seni bir 2 dakika tutukladım ya. Varillerin içine koymak da ne kadar saçma yani. Koskoca varile bakmayacağım mı sandın? Hadi bye. Senden öncekiler gün sayıyordu, onu devam ettir. Tamam mı? Kaçış planı da yapma. Gelirsen fena olur. Oh, oldu o zaman. Tamam, bugünlük polislik yeter artık. Yoruldum çünkü. Evet, bir oyun videomuzun daha sonuna geldik. Bence iyi bir gümrük polisi olduğumuzu düşünüyorum. Eğer siz de böyle düşünüyorsanız hemen aşağıdan videoya like atın ki yeni bölüm gelsin. Başka oyunlarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.